Yeni bir dosya açmak. Quick Access bölümünde bulunan New sekmesine tıkladığımız zaman AutoCAD'in bizler için hazırlamış olduğu şablon dosya ekranı ekranımıza gelecektir. Akadiso, AutoCAD'in bizim için hazırlamış olduğu iki boyutlu çizim ortamıdır. Akadiso'yu seçtikten sonra Open tuşuna basmak yeni bir dosya açmak için yeterli olacaktır. Aynı şekilde sol üst tarafta yer alan Application sekmesinden New sekmesine tıkladığımız zaman da Drawing yani çizim dosyası sekmesinden Akadiso ve Open dediğimiz zaman yine yeni bir çizim sayfası açmış olacağız. 2014 sürümüyle yüklenen bir yenilik, artı işaretine bastığımız zaman da yine önümüze bu şablon dosyası gelecektir. Buradan da Akadiso'yu seçip Open sekmesine tıkladığımız zaman yine yeni bir çalışma sayfası açmış olacağız. Ctrl N'ye bastığımız zaman da yine yeni bir sayfa açma ekranı önümüze gelecek. Yine template dosyalarımızdan Akadiso'yu seçip Open dememiz yeterli olacaktır.